Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Uzun bir uçuşun ardından şöyle inişimizi yapacağız. Şu an koşanları görüyoruz arkadaşlar. Burada yalnızız. One man squad'ız. Şöyle baktığımızda gelenler ufak tefek geliyorlar ama en fazla arkadaşlar havada değil de yerde şu an koşanlar var. Allah. Bir dakika. Kardeşim. Lan killeri bırakın.
Tabii efendim.
Ya S on iki K mı geldi ya? Bir de M K gelmiş. Hop. Kardeşim gel bakalım. Şu M iki yüzü alalım ya. Bayağı bir tararız diye düşünüyorum ben bununla. Bakalım. Yolda çok insan var ya. Ah. Lan öldürmeyin. Ya bak ya. Duydu mu? Kardeşim M iki yüz kırk dokuz varken bana bulaşmayacaksın bak. Öğrendin artık. Tamam mı? Ver bakayım malzemeleri. Ya hemen de kili çekin ha. Ya bırakın şu adamlar bir içeri girsin ya arkadaşlar.
Ayıptır ya.
Yani insanlık ölmüş görüyorsunuz. Tam burada öldü insanlık. Bu hainin yüzünden. Yani bir girsin bir silah alsın eline ya. Şunları at bakayım. Şöyle canımızı basalım. Siz de bu arada arkadaşlar videoya like atabilirsiniz. Bu arada bildirim gelmiyor diyenler vardı arkadaşlar. Onlar için bir duyuru da yapacağım da bir dakika. Hop. Öyle bir şey yok. Kardeşim. Hızlıdan yakalarım. Arkadaşlar bildirim niye gelmiyor? Çünkü çana tıklamıyorsunuz. Çana tıklayıp arkadaşlar tümü yapıyorsunuz. O şekilde bildirimler de geliyor. Haberiniz olsun. Allah o neydi? Bak beni izliyor. Bak hele. Allah. Adam duvarın solundan çıktı. Bak gelme. Gelme bak. Neyse gel. Gel bakalım. Tamam yerimi değiştirdim. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu güdümlü istiyor. Ben onu anlıyorum. İçeri girer mi? Girmedi. Şöyle tepeden denk getirir miyim ya? Yapma be. Güzel attım ha. Arkadaşlar. Killer kaçıyor. Kardeşim zıpla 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 zıpla. Killer vallahi kaçıyor. Hop. Nerede? Ah. Oradaymış. Yo, uyandıramadın mı harbiden? Bir şey değil mi? Ucu ucuna bence bıraktı. <laughs> Gerçekten ucu ucuna bırakmış olabilir. Ben yarım saattir orada kit basıyorum kardeşim ya. Bir dakika. Bayağı bir, bir şeyler aldık da. Bir ses aldım arkadaşlar. Ateş etti, hayatını kaybetti şu an o kardeşimiz. Oraya da uğrayacağım. Bak bak bak. O ne öyle? Kime atıyorsun sen onları? Sen bir bayıl.
Şuradan kayarak gider miyiz? Hızlısından hemen. Şöyle hop. Yanlış atladım. Bir dakika, öldürmeyin. Vurmayın. Kardeşim hemen kili çekeyim. Çünkü hızlı çalıyorlar artık. Herkes profesyonel olmuş bu konuda. Yani kill çalmada şu an daha iyiye gidiyoruz. Bakayım. Oo, arkada mevzu var. Görür müyüm acaba? Ses yakın geldi çünkü. Kardeşim sırtınızı bana dönebilirsiniz şu an. Ay ben bunlara yaklaşacağım ya. La öldürme adamları. Bir dakika. Killleri çalayım. Oo. Vallahi çok iyi ya. İlaç gibi geldi arkadaşlar gerçekten. İlaç gibi. Kardeşimiz orada. Ah be, şuradan süzülme olsa ya. Direkt geçerdik yanına. De çok tehlikeli duruyor. Adam. Aa bak sağda mı? Kardeşim. Şöyle yapalım mı? Ben smoke'la bir kendimi güvene alayım. Ondan sonra seninle kapışalım. Mantıklı bence. Bekle, tarama beni. Tarama şu an. Şu an tarama. Tamam, tarayabilirsin. Bakayım neler var. Ya bir M dört çıkmayacak mı ya? Scar'la idare edelim arkadaşlar. Sonrasında M dört. Sizce sıralama nasıl olmalı? M dört Scar, bak o ne öyle. Hadi botçuk. Helal. Bak çalmasınlar ha. Lan nereye gitmiş? Bence M dört başta geliyor. Sonra Scar, sonra M iki yüz arkadaşlar ya. Böyle bir ortayı alalım. Oo kardeşim sen mi gelecektin? E gel. Ne, nasıl bıraktıysam orada öyle bekliyor arkadaşlar. Birazcık taradım. Kaldı orada ya. Adam çıkmıyor yerinden. Görev yerini terk etmiyor ya. Kardeşim benim. Şunu boşalt bakayım neler çıkıyor. Bir M dört vermeyin sakın. Bana yasaklamışlar M dördü. Şöyle atalım, oradan bir bakarız ya. Aa dört oldu ha. üçlü değil mi bu? Bir yani Groza alırız arkadaşlar. M dört yine yok ya. Vallahi yazıklar olsun ha artık. Şunu at. Bırak. Bırak. Güzel. Ah. Ay canı yok. Canı yok yok ya.
Allah. Vay. Demek öyle. Arkadaşlar. Lan. Lan ne arıyorsun orada? Bir ses aldım da şey geyik sesi zannediyordum ha. Hop şuradan. Yakaladım mı seni? Bir etkilendin ama ha, o güdümlüden değil mi? Hop. Bir canımı basayım. Bak bak. Bu nereden çıktı ya? Hiçbir şey yoktur büyük ihtimal he. Atladı, yeni atladı bence bu. Kardeşim seni takım arkadaşımla tanıştıracağım. Beni yalnız zannettin değil mi sen? Nereye gittin? Şöyle soldan atayım, sağdan ben yakalayayım he. Hop. Öyle bir şey yok kardeşim. Güdümlü uzaktayken seviyorum. Yakından sevmiyorum güdümlüyü ya. Güzel kelimizi aldık arkadaşlar. Yakında düşman bırakmadık. Şu an hepsi karşımızda. Şöyle bir daha yerimizi yapalım. Evet, selam veren ölür kardeşim, hadi bakalım. Yani illa basacağız mekanları arkadaşlar bak. Kimse kıpırdamıyor yerinden ya. Ah. Bak. Seni duydum. Ah, tamam. Ah. Güzel. Vallahi böyle yakaladık, iyi oldu. Şimdi bir tek sen kalmışsın kardeşim bak. Bir ve biriz artık bu işte.
A few moments later.
Çıkar mı dışarı diye bekliyorum da yok. Üst katta takılıyor. Tamam. O zaman. Aa. Lan ne güzel duruyordu ha. Aa yanıyor. <laughs> Kardeşim sen öldün. Ölmeyecek. Vay. Tamam bir güdümlü atayım o zaman sana. Hop. Biliyordum çıkacağını. Kardeşim benim timing.
I got supplies.
Ses mi aldım? Aynen. Evet. Sesler biraz garip ya. Gerçekten. Kardeşim sende galiba M dört varmış duyduğuma göre. Şöyle alayım ben onu. Şunu at. Lazer yeterli. Tamam güzel. on üç kill. Hoşdur. Ah. O ne öyle? Kolçuk değil. Bum. Canın yok.
Kardeşim. O ne öyle ya? Arkadaşlar az daha ölüyorduk ha. Bu ne böyle? Yo. Kaç. Taktım. Güzel. Canı bas, canı bas. Vallahi gidiyorduk az daha. S on iki K fena. Peki S on iki K mı yoksa D B S mi arkadaşlar? Ah, araç geliyor. Kardeşim. Bir dakika. Ne oluyor? Bir kişi mi ya? Ha, şimdi uğraştıracak. Aa, iki oldu. Hemen geliyorum. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Aa, gördüm. Kardeşim hemen geliyorum. Gördüm sizi. Gel bakayım. Çık oradan. Heh. Aa, bir kişi bu. E? İki gösterdi. Ay, arkadaş değiller. Lan oha, canıma bak ya. Ne oldu orada? Şunu bir basalım. Hem kask yelek bakmış. Aha. Sonradan bak ya, bot çıkmış ha. Burada böyle ben de diyorum bir yerden çıkacak, beni arkalayacak. Hiç umduğum gibi değilmiş. Güzel. Ama sayı bitti ya. Yuh, benim acil çıkmam lazım buradan. Şunu bırak, şunu bırak. Kaykay çok işime yaramıyor. Tamam. Şuradan da azalt. Okey. Güzel. Güdümlü hala gelmiyor. Güdümlüsüz oynamayın arkadaşlar. Aman diyeyim bak. Ya ya bak ya, yakıtın bittiği yere bak. Solunda adam var. Nereye gitti o? <laughs> Gözükmüyor. Bak adam orada bir yerde ama. Lan bu nereden çıktı? Hayda bak hele ya. Bari bunu vurayım. Onda U M P var zaten. Vurma şansı düşük. Gösterir mi? Göstermiyor. Şimdi önümüzde biri var da. Aa, abi bu adam taşın arkasından mı gözüküyor? Kardeşim, seni de bekleriz bak. Buyur gel buyur. Bakar mı? Arkadaşını mı uyandıracak acaba? Uyandırma kısmı var. Aha. Hop. Oha. Kör oldum. Onda ne var ya öyle? Ben kilimi alabiliyor muyum? Kardeşim kili ver ama bak. O kili vermen lazım bak, bizim hakkımız ha. Şimdi basalım. Arkadaşlar az kalmıştı. Yıkılacaktık ha. Bir dakikamız kalmış.
Şuna da bir geldiğimizi duyursak yeter arkadaşlar. Ay güzel attım ya. Bir daha atalım. Hop. Let's go. Oy çok güzel. Ah. Lan biri daha var. O da çatıda. Böyle atsam. Hop. En azından sesten dolayı böyle bir sesimizi kasamaz. Bir dakika. Bak. Yatma sesi geldi. Çatıya mı çıktı? Allah! Ay. Çok güzel. Hakkımız da vardı he. Yani beni hemen bitirirse uyanabilirmişim. <laughs> Güzel zamanlama. Hakkı iyi kullandık arkadaşlar. Ha, alabileceğimiz çok bir şey yok. M G'yi alırız ama ya. M G bulunsun. Hoşdur. Son alanda güzel olur arkadaşlar. Benim dışımda dokuz kişi kalmış. Şöyle bir... Bir dakika. Şuraya bir çıkalım. Buradan bir etrafı keselim. Bak solda birisi vardı da. Aha. Oy, solda A M R sesi miydi o ya? Bak beni korkutma. Kardeşim. Nereye böyle? Ah be. Ah be. Seninkine bir çökmemiz lazım. Çok iyi. Ya kardeşim bir durur musun? Bak bir şey söyleyeceğiz ya. Ya bir şey diyeceğim size bak. Çok hızlı gidiyorsunuz ama. Beyefendi. Allah. Lan. Ay. Lan adamlar iki kişiymiş. Arkadaşlar ölümden döndük. Bir dakika. Yaşayabilecek miyim? Kardeşim siz demin beni öldüremediniz ya. Bu iş burada bitti bak ben size diyeyim. Beni öldürecektiniz ya. Öyle. Atın bütün güdümlüleri. Bak. Sen nereye gidiyorsun öyle ya? Açıktan açıktan. Çok güzel gidiyor vallahi. Şimdi bir kişi daha var. Son bir kişi. Uzaktan da atan var. Kardeşim kilimi çalma. Ne yapıyorsan yap bak. Şöyle atsam denk gelir mi? Nereden tarıyor ya? Aa. Nasıl gitmiyor ya? Kardeşim. Bak kaçma. Lan kaçıyor.
Their vehicle is smoking.
Hadi. <laughs> Kaçamazsın. Öyle bir şey yok. Şu uzaktakiler bakalım. Görebilecek miyiz onları? Göstermiyorlar. Alan bize yakın. Sıkıntı yok. Yok. Adamlar gelmiyor. Aa, alana bayılıyor. Hadi bakayım. Ölecekler. Lan hiç smoke'um yok. Öldü. Bakayım. İki yok. O da öldü. Evet. İki kişi alan dışına kalarak öldü arkadaşlar. bir ve biriz. Hadi bakayım. Evet kardeşim. Bak. bir ve biriz zaten. Tatsızlık çıkmadan aramızda bitirelim bu işe. Ne var acaba yakın temas ya? Oy, D B S çıkıyormuş adamda bir de. D B S e, problema. Neredesin? Kardeşim bir mermi at ya. Ne yapıyorsun? Aa, takılıyor. Keyfi yerinde onun ne? Şuradan bir güdümlü çeker miyiz ya? Bakma bakma. Hiçbir şey yok. Kaç. Silah da arkadaydı. Adam tarasa bayağı hasar verirdi. Şuradan bir çıksak. Bak. Uy, Groza. Problema. <laughs> Can basıyor hemen geliyor. Bir dakika, şuradan çıkabilir miyim yukarı? Lan adama bak ya. Kardeşim bir dakika. Lan buraya da geliyor. Bırakmıyor yukarı çıkayım. Bak. <laughs> Ya adam var ya, Groza'yı çekmesin ha. Nasıl canımızı tutuyor ya. Heh, o canını basıyor. Buraya çıkamaz şu an. Nerede bu? Bir tık daha üste çıkalım. Onun yaptığını biz yapalım ona. Ah. <laughs> Kardeşim demin senin yaptığındı bak bu. Demin yaptığındı. Şöyle koyalım bakalım. Hop. Hadi bakayım. Güzel, yirmi dört kill temiz. Şöyle bir hasar kontrolü yaptığımızda üç bin altı yüz on hasar arkadaşlar. yirmi dört kill'e göre bence çok iyi bir hasar. Çok güzel bir hasar vermişiz. Ee, inşallah bundan sonrakilerde bir dört bin hasarı da görelim değil mi? Yakın zamanda bir dört bin hasarları da görelim ya. Güzel bir kill rekoru da gelsin. Gelsin. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl bir videoydu? Nasıl maçtı? Umarım hoşunuza gitmiştir ve like atmışsınızdır videoya. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.